Şimdi hemen ara vermeden İdeal Dergi başlıklı birinci oturumumuza geçmek istiyoruz. Ee, saygıdeğer değerli katılımcılar, oturum e, koordinatörlüğünü Doçent Doktor İsmail Bulut hocamız, Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesi editörü kendisi gerçekleştirecek. Ee, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Katılımcılarımız web sayfamızda ilan ettiğimiz YouTube canlı yayın adresinden de aynı anda takip edebilirler. Hala kayıt yapamamış olan değerli akademisyen hocalarımız, editörlerimiz varsa kayıtlarımız devam ediyor. Arkadaşlarımız onay için bekliyorlar. Ee, verimli bir çalıştay geçmesini diliyorum ben de. Ee, teşekkür ediyorum hepinizin katılımı için. Buyurun hocalarım.
Evet, değerli katılımcılar, açılış oturumundan sonra ilk oturum e, akademik dergicilikte teknik, hukuki ve akademik açıdan ideal dergi nasıl olmalı? Böyle bir oturumumuz var. Bu oturumda konuşmacılarımız Kültür Bakanlığı İ S S N İ S B N Şube Müdürü Ayda Perçin, Kültür Bakanlığı Elektronik Yayın Derleme Sistemi Sorumlusu Mehmet Laçinkaya ve T E D Eğitim ve Bilim Dergisi Yayın Sorumlusu Hüseyin Körpeoğlu, O J S Dergi Sistemini ve son olarak da Doktor Abdullah Demir, İsnad Atıf Sistemi Editörü, Çalıştay Koordinatörü, hakemli dergi der, dergilerde editoryal yapı ve makale değerlendirme sürecini anlatacak. Ee, biz editörler, efendim merhaba.
Didem Aydan hocam.
Sık, seste bir sıkıntı yok değil mi? Yani rahat geliyor herhalde. Kontrol etme durumu söz konusu değil şu anda.
Didem Aydan hocamız da e, kendi
Evet. Didem Aydan hocamız da evet, Dergi Park proje ekibi yöneticisi.
Dergi Parkı dinleyeceğiz.
O Dergi Park'a, evet. E, Dergi Park'ı unutmuyoruz zaten. Öncelikle onları tebrik ediyoruz. Büyük bir e, proje yürütüyorlar ve e, güzel bir güncelleme de yaptılar. E, konu önemli bir konu çünkü biz dergiler olarak, dergi editörleri olarak e, genellikle şu misyonu yürüttüğümüzü düşünüyoruz. Biz sadece bize gönderilen, dergilere gönderilen e, makalelere yayınlamak e, dışında hem yazıya hem de yazara katkı sunmayı hedefliyoruz ve yayın süreçlerimizi de buna göre düzenliyoruz. Yazıların değerlendirme kriterleri olsun, yayın süreçlerini yürütmedeki işlemlerimiz olsun. Bu doğrultuda planlıyoruz ve e, makalenin yayınlan, e, gönderildikten sonra yayınlanma aşamasına kadar e, standartını yükseltmeyi hedefliyoruz. Evet, sözü uzatmadan e, ilk sözü e, Kültür Bakanlığı İ S S N İ S B N Şube Müdürü, Müdürü Ayda Perçin'e veriyorum. Buyurun hocam. Aydan hocam.
Ayda Hocam, mikrofonunuzu açabilirsiniz kendi bilgisayarınızdan.
Pardon. Merhabalar değerli hocalarım, değerli katılımcılar. Ee, I S S N konusunda size e, bilgiler vermeye çalışacağım. E, I S S N International Standard Serial Number, Uluslararası Standart Süreli Yayın Numarası, süreli yayınları tanımlamayı, kimliklendirmeyi e, sağlamak üzere oluşturulmuş bir kodlama sistemi. bin dokuz yüz yetmişlerin başında e, süreli yayınların e, kısa ve benzersiz bir e, tanımlanmasına duyulan ihtiyaç nedeniyle I S O tarafından, Uluslararası Standartizasyon Örgütü tarafından üç bin iki yüz doksan yedi numaralı standart geliştirilmiştir. Bilgi ve Belgeler ismiyle. Ee, yine bu e, standarda göre e, Uluslararası e, I S S N merkezi bu konuyla ilgili görevlendirilmiştir. E, Fransa'da bulunan Uluslararası I S S N merkezi numaraların üretiminden, e, üye ülkelere dağıtımından, e, uluslararası kay-, kaydından ve, e, ülkeler arasındaki koordinasyonundan sorumludur. Tabii belirli bir, e, prosedür doğrultusunda, geliştirilen bir prosedür doğrultusunda bu numaralar, e, oluşturulmakta ve atanmaktadır. E, ülkemizde Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü bünyesinde, e, Yayın Standartları ve Derleme Şube Müdürlüğü içerisinde I S S N Türkiye Merkezi oluşturulmuştur. Biz, e, kitaplara verilmekte olan I S B N, e, Ajansı, Türkiye Ajansı ile birlikte aynı, e, hizmeti, e, aynı şube üzerinden yürütüyoruz. E, teknik konularda, e, uluslararası merkezin prosedürünü izliyoruz. Kurallarımız var. Ama resmi gereklilikler konusunda her ülke tabii ki kendi mevzuatını uygulamaktadır. E, Şey, numaralar bize belirli aralıklarla uluslararası merkezden gelmekte. Biz de programımız üzerinden belirli kriterler doğrultusunda bu numaraların e, atanması işlemini ve kayıt ve kontrol işlemini yürütmekteyiz. Tabii burada e, dergi ve gazeteler, süreli yayın deyince aklımıza bunlar geliyor. Ama bir süreli yayın nedir? Yani süreli yayın olmanın kriteri nedir? Buna bir bakmak lazım. Ee, ilk akla gelen belirli aralıklarla yayınlanması tabii ki ve bu aralıklarla yayınlanan e, süreli yayının da belirli sayılar alması, olmazsa olmaz şartlardan. Ee, sonra bir sonlanma tarihinin de olmaması gerekiyor bir süreli yayının. Yani önceden belirlenmiş işte e, bir yıl e, yayınlayacağım, bitireceğim. Böyle bir şey e, söz konusu olmamalı. Önceden belirlenmiş bir sonunun olmaması. E, bir diğer husus reklam ve tanıtım amacı içermemeli. Tabii ki reklam ve tanıtım, pardon, reklam ve tanıtım amaçlı olmamalı. Reklam ve tanıtım içerebilir. Günümüzde hem basılı hem web ortamında çeşitli firmaların belirli aralıklarla çıkardıkları yayınlar vardır. Ama reklam amaçlıdır. Bunları biz süreli yayın olarak değerlendirmiyoruz. En önemli husus metin içermesi gerekmektedir süreli yayınların ve editoryal bir sorumluluk taşıması gerekmektedir. Editoryal sorumluluk derken yayıncısının net olması, bir imtiyaz sahibi, yazı işleri müdürü ve editörünün olması gerekmektedir. Bu bir kurul şeklinde genellikle oluyor. E, kitaplara I S B N verilmektedir dedik. Asla monograflar, yani kitaplar I S S N alamaz, e, başvuruları kabul etmez. Bize bu tür başvurular da geldiği için ayrıca bunu belirtiyorum. Peki I S S N ne sağlıyor? E, ulusal ve uluslararası boyutta derginizin tanınmasını, kimliklendirilmesini sağlıyor. Ee, özellikle uluslararası web tabanlarında I S S N'siz bir e, dergi yayınlamak mümkün bulunmuyor artık. E, bir diğer yan, bir diğer artısı e, dağıtım kanallarında, satış kanallarında I S S N bir tür barkod vazifesi görüyor ve kolaylıkla dağıtım ve satışının, satışının yapılması sağlanıyor bu sayede. Ülkemizde zorunlu bir uygulama değil I S S N, pek çok ülkede de böyle. Ücrete de tabi değildir. Herhangi bir ücret alınmıyor. Başka ülkelerde değişik, yani kamu kurumu olmayan dernekler tarafından yürütülen ajans ve merkezler de bulunmakta. Bunlar ücret talep edebilmektedirler.
E, numaralama sisteminden biraz bahsedeyim. Dörtlü, e, dörder rakamdan iki gruptan oluşan e, sekiz e, hane yer almakta numaralarımızda. E, ilk dört rakam e, ardışık gelmekte sıfır ile dokuz arasında. E, sonraki dört rakam belirli bir formüle göre e, üretilmektedir. E, belki rastlamışsınızdır, bazı dergilerin I S S N'lerinin en son rakamı büyük X ya da Roman rakamıyla on şeklindedir. Merak edilebiliyor bu. E, üretilen formül sonucu elde edilen rakam dokuzdan büyükse onsa bunu X olarak değiştiriyoruz. E, yani sistem değiştiriyor tabii. E, bunun nedeni bu. E, I S S N'deki en önemli nokta, e, başvururken dikkat edilmesi gereken nokta, I S S N e, isme verilmektedir. Yani derginin ismine I S S N atanmaktadır. Bu nedenle e, dergi ismi I S S N başvurusundan önce mutlaka netleştirilmelidir. Dikkatle ve özenle seçilmelidir. Çünkü I S S N benzersiz ve tekil niteliklere haizdir. Dünyanın neresine giderseniz gidin almış olduğunuz bir I S S N sizin derginizi gösterir. Sizin derginizin ismini gösterir. Bu nedenle I S S N aldıktan sonra isim değişikliği asla yapılamaz. Bu bahisle dikkatle seçilmesi gerektiğini yineleyelim. Ülkemizde I S S N alınabilmesi için bir kere Türkiye'de yayın yapılıyor olması gerekmektedir. Her ülkenin kendi I S S N merkezi var çünkü. Tabii e, uluslararası merkeze üye olmayan ülkeler de bulunmakta. E, bunlar e, uluslararası merkezden, Fransa'dan doğrudan talepte bulunabilmektedirler. Diğer yandan çok uluslu yayıncılar yahut uluslararası mer- e, kuruluşlar da e, nerede yayın yapacaksa bürosunun olduğu yerde e, ülkelerinde e, I S S N talebinde bulunabilirler. E, süreli yayın adının e, künyedeki en önemli unsur olduğunu söyledik. E, nihai ve değiştirilemez olduğunu söyledik. E, değiştirildiği takdirde, yani değiştirilmek istendiğinde artık bu başka bir dergi olur ve yeni bir I S S N başvurusu yapılabilir. Yani o dergi kapatılır ve başka bir dergiyle yayın hayatına devam edilebilir. Tabii bunun e, istisnaları var. E, çok küçük e, anlamda değiştirin, e, değişiklik yapmayacak değişiklikler. Mesela V gibi, e, tire gibi isimde bulunan bunların düşmesi veya eklenmesi. Örnek vereyim. Kültür ve Sanat isminde bir dergimiz olsun. Buradaki I S S N aldıktan sonra e, V'yi çıkartabiliriz, kültür sanat yapılabilir. Bu durumda I S S N değişikliğine gidilmez. Veya İngilizce dergilerde işte the, of gibi ekler, bunlar da e, değişikliğe sebep olmaz. E, bir diğer husus, farklı bir yayıncının e, daha önce I S S N almış e, bir dergi ismiyle başvurması. Bu durumda da biz e, I S S N başvurusunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Yani aynı adla ikinci bir dergi yayınlanması telif hakları konusunda sıkıntılara sebep olmakta. Bu uluslararası merkezimizin bize verdiği bir kural. Yalnız bunun da istisnası var. Çok genel ifadeleri içeren dergi isimleri olabiliyor. İşte mesela Türk kültürü gibi. Bunun ulusal boyutta, ulusal bir dergi olması durumunda I S S N'in yerel boyutta Türk kültürü ismiyle bir dergi yayınlanmak istendiğinde hangi şehirde dağıtım yapılacaksa, hangi şehirde yayınlanacaksa buna müsaade edilmektedir. Ee, yine benzer isimler konusunda da e, sıkıntılarımız var. E, benzer isimle, yani daha önce I S S N almış bir dergi ismine ek olarak başka bir yayıncı benzer bir isimle başvuruyorsa burada da uyarıda bulunuyoruz. Örneğin Sanat Akademi ismiyle bir dergi I S S N almış olsa, e, bunun e, ikinci bir değişik bir şekli Sanat Akademisi ismiyle başvurulduğunda bu konuda da uyarıda bulunuyoruz. Çünkü bu da ileride çok fazla telif hakları konusunda sıkıntılara sebep olmaktadır. Baştan uyarıyoruz yayıncılarımızı bu konuda. Ee, yayın adı dışında yayınlandığı, derginin yayınlandığı ortam e, ve yayın dilinin değişmesi durumunda da yeni bir I S S N başvurusu yapılmalıdır. Bizim için yayın dili değiştiğinde bu artık başka bir dergidir. Ve ortamda her ne kadar içerik birebir aynı da olsa tamamen farklı bir I S S N gerektirir. <clears throat> Pardon. İki farklı süreli yayının birleşmesi yahut bir süreli yayının bölümlerinin farklı dergiler olarak yayın hayatına çıkması, devam etmesi durumunda da yine farklı I S S N'ler verilmektedir. Burada dikkat çekmek istediğim bir husus var. Şimdi e-dergi, e-gazete diye tabii ki kullanıyoruz biz bunları. Ama e-I S S N diye bir şey yok. Biz I S S N e, Türkiye Merkezi ve e, uluslararası merkez olarak I S S N'in otoritesi olarak bu tabiri kullanmıyoruz. Çünkü e, az önce belirttiğim gibi zaten farklı bir numara alıyor. Yani siz basılı bir derginin elektronik versiyonunu çıkardığınızda bu tamamen bambaşka bir numara alıyor. E, ayırt etmeye E diye başına ekleyerek ayırt etmeye gerek yok. Hatta e, yanlışlıklara da sebep olabilir bu. Şöyle bir algı oluşuyor. E, sanki bir e, basılı derginin e, I S S N'in başına E konunca aynı numarayla sanki e, elektronik versiyonmuş gibi algılanabiliyor. E, <clears throat> Burada bir e, dikkat çekmek istediğim başka bir husus daha var. Başvurulara geçmeden önce, bu da bir e, başvuru konusundan ama e, kurumsal başvurular, yani yayın evleri, üniversiteler, e, kamu kurumları gibi kurumsal başvurularda sınırsız başvuru e, alıyoruz. Sınırsız sayıda I S S N atayabiliyoruz. Ama şahıs başvuruları, bu da uluslararası merkezimizin bir kuralı. E, bir basılı bir de e, elektronik olmak üzere iki adetten fazla I S S N ataması yapılmıyor. Bunun nedeni şu herhalde, e, hukuki açıdan yine telif hakları açısından e, bir e, sıkıntı yaratmaması için e, böyle bir kural düşünülmüş. Öte yandan e, pek çok ülkede biz şahıs başvurusunu görmüyoruz bile. Yani Türkiye'de nedense çok fazla e, şahıs başvurusunda bulunan akademisyenlerimiz var. Daha kolay herhalde geliyor e, bu şekilde hareket etmek ama e, biz e, Uluslararası I S S N Merkezi ile yaptığımız görüşmelerde şaşırıyorlar bu duruma. Hani bizde böyle bir başvuru sayısı yok diyorlar. Ama ısrar, çok ısrar ediliyor bu konuda. Biz bunu maalesef e, prosedürümüz bu, bunu aşamayız. Mutlaka yayıncı için düşünülmüş bir kural bu da. Korumak adına. Ee, başvurulara geldiğimizde dediğim gibi e, kitaplarla I S B N kitaplara vermekte olduğumuz I S B N ile I S S N aynı sistem üzerinden E K Y G M G O T R adresinden e, verilmektedir. Tüm işlemler başından sonuna kadar online olarak yürütülmektedir. Biz hiçbir belgeyi e, resmi yoldan ya da işte kargo ile istemiyoruz. E, sisteme yüklenebilmektedir veya e, çeşitli değişiklikler e, mail adresimize iletildiğinde kabul etmekteyiz bunu.
Burada e, vurgulamak istediğim kitap yayıncısıyla e, dergi yayıncısının aynı kütük üzerinde birleştirilmiş olduğudur sistemde. Yani hem dergi hem de kitap yayınlamak isteyebilir yayıncılar veya ayrı ayrı. Fakat bizim ortak bir yayıncı kütüğümüz var. Dolayısıyla ilk başvuruda eğer hiç dergi ya da kitap yayınlamadıysanız sistemimize ilk girdiğinizde mutlaka yeni yayıncı başvurusunda bulunmanız gerekiyor. Burada <clears throat> kurumsal başvurularda vergi numarası yoluyla, vergi sistemiyle çünkü entegrasyonumuz var. E, isim ve bilgiler otomatik olarak sisteme geliyor. E, bir de hukuki adın altında marka ismi yer almaktadır. Marka ismine dergi yayıncılarımızın dergi adını yazdığını gözlemliyoruz. Buraya eğer bir marka yaratılmak, oluşturulmak istenmiyorsa hukuki ismin tamamı tekrar yazılabilir. Bu marka şunun için, yani büyük yayıncılarda konularını ayırmak, farklı markalarla bilinmek isteyen yayıncılarımız olabiliyor. Bunu ayırt etmek için biz buraya ekledik. Dergi adı yerine e, hukuki isim yazılabilir. Yahut şahıs başvurusuysa şahıs ismi yazılabilir. Ee, başvurularda ne istiyoruz? Ne gerekiyor? Ee, basılı dergilerde e, basın kanunu gereği alındı belgesi. Yani yayının <clears throat> yayınlandığı ilin Cumhuriyet Başsavcılığından alınacak alındı belgesini istiyoruz. Bunu da başvuru sırasında, yani I S S N başvuru formuna tıklandığında orada yüklenebilecek bir alan var. E, oraya yüklemenizi istiyoruz. E, burada dikkat edilmesi gereken bir önemli husus. Alındı belgesini e, alırken savcılıktan bilgileri siz beyan ediyorsunuz. Yani yayıncılarımız beyan ediyor. E, bu beyanın bizim I S S N başvuru formuyla formunu doldururken eklediğiniz bilgilerle aynı olması gerekiyor. Yani dergi adı, yayıncı adı, imtiyaz sahibi, yazı işleri müdürü ve yayınlanma aralığının e, alındı belgesiyle bizim başvurumuzdaki e, bilgilerle aynı olması gerekiyor. Farklı olduğu takdirde maalesef I S S N başvurusu reddedilir. Bu da tabii ki korumak üzere alınmış bir önlem. E, <clears throat> başka nelerden? Evet, alındı belgesinin e, süresi yok. Yani e, aldığım bu belgeyi temin ettiğiniz noktada belirli bir zaman diliminde e, geçerliliği kaybolmuyor. Ama yazı işleri müdürü, imtiyaz sahibi, yayıncı değişikliği ve yayınlanma sıklığı değiştiği zaman yenileme Yenilenmesi gerekmektedir e, alındı belgesinin. Bu yenileme ya da güncelleme işleminin de e, bizim mail adresimize bildirilmesi halinde biz gerekli güncellemeleri yapıyoruz. E, mail adresimiz e, sitemizde zaten mevcut: I S S N at k t b nokta gov nokta t r. E, adrese e, her türlü güncellemeyle ilgili bilgileri e, gönderebilirsiniz. E, mesela süreli yayın devredilmesi e, yahut e, ara verilmesi, kapatılması halinde mutlaka bizim bilgilendirilmemiz gerekmektedir. Aksi takdirde bildiğiniz üzere e, Fikir ve Sanat Eserlerini Derleme Kanunu doğrultusunda süreli yayınlar da derlenmektedir. Kapatılma bilgisi bize iletilmediği takdirde derleme yükümlülüğü devam edecektir. E, bir diğer husus, e, biz bu verileri e, belirli zaman e, aralıklarıyla uluslararası merkeze iletmekteyiz. Dolayısıyla her türlü güncellemeyi bize bildirmeniz halinde oradaki veriler de güncellenecektir. Bunu kaçırmamak gerekmektedir. I S S N tahsis edilmiş süreli yayın devredilmek istendiğinde taraflar arasında noter huzurunda bir sözleşme gerekmektedir. Elektronik yayınlarda bu noter huzurunda olmasa da iki taraflı yapılan sözleşmeler kabul edilmektedir. Yine basılı dergilerin devrinde bu sözleşme ile birlikte alındı belgesine başvurularak değişiklik yapılması gerekmektedir. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Evet, e, elektronik süreli yayınlarda başvuru şartımız nedir? E, <clears throat> burada biz ilk sayının e, belirtilen e, U R L adresinde yer almasını istiyoruz. Yani başvuru yapıldığı zaman e, merkez personelimiz buraya tıkladığında dergiyi görebilmeli ve içerisinde beş metnin, beş makalenin en az beş makalenin yer aldığını görebilmelidir. Yani burada e, yayıncılarımız şöyle bir e, endişe içerisinde oluyorlar. E, yayınladıktan sonra işte gecikmeyecek miyiz gibi. E, hayır, yani e, sabah saatlerinde diyelim ki eklediniz siz yayınınızı web'e, e, bize aynı gün müracaat ettiğinizde aynı gün I S S N atamaktayız. Tabii bir eksik ve bir e, formda e, yanlışlık yok ise. E, bu süreç aslına bakarsanız bizim ülkemizde çok hızlı. Yani başka ülkelerde, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da üç ay gibi bir süre gerekiyor. Yani başvuruyorsunuz I S S N'e, üç ay sonra I S S N atanıyor veya daha uzun süreler de olabiliyor.
Biz tabii hızlı yol almak istiyoruz her bakımdan. O yüzden böyle aynı gün içerisinde I S S N atamasını yapıyoruz. Ee, I S S N aldıktan sonra ne yapmalı? Tabii ki derleme kanunumuz var. Ee, İstanbul'da e, yayın yapan yayıncılarımız e, İstanbul Derleme Müdürlüğümüze iletiyorlar. Altı nüsha ulusal yayınlarda, yerel yayınlar, e, diğer illerde yerel yayınlar iki nüsha il halk kütüphanelerimiz derleme birimlerimizdir. İl halk kütüphanelerimize teslim edilmektedir. on beş gün süresi vardır bunun. Elektronik yayınlarla ilgili Mehmet Bey konuşacak sizlerle. Ben süremizin on on beş dakika kadar olduğunu duyduğum için böyle bilgi hazırladım. Sorular olursa cevaplayabiliriz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Ayda Hanım. Ee, I S S N, I S B N hakkında detaylı, kapsamlı bir bilgi verdiniz. Ee, ayrıca bunları sistem üzerinden de kolayca yapabiliyor olmak, böyle bir imkanı sağladığınız için de teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.